Göz alıcı fastback bir tasarım, aktif bir spoiler. M G yedi bugün bizlerle birlikte, birlikte bakalım. Öncelikle M G markasını birlikte tanıyalım. M G markası normalde İngiliz kökenli bir marka ve geçmişinde oldukça fazla motor sporlarında olsun ve diğer otomobil satışlarında olsun çok fazla başarıya elde etmiş bir marka. Ve bu markada belli bir finansal problemler sonucunda Çinli bir yatırım grubuna satılıyor ve artık M G aslında Çinli bir marka. Lakin köklerinde bulunan İngilizliği hala tasarımlarında ve otomobillerinde devam ettiriyor açıkçası. Şu anda da görmüş olduğunuz M G yedi modelinin ikinci jenerasyonuyla birlikteyiz. Bu otomobil yurt dışında bir beş ve iki sıfır olarak iki farklı motor seçeneğiyle sunuluyor. Bizim ülkemizde sadece bir nokta beş litrelik turbo benzin motoruyla satışa sunuluyor. Ön kısımda bizleri markanın Seic Vision olarak adlandırdığı full L E D aydınlatmalarımız bulunuyor. Bunların da tasarımı gerçekten çok hoş. Alt kısma geldiğimiz zaman M G Pilot adı verilen bu otomobilin sürüş destek ekipmanlarının radarları bulunuyor. Hem sağda hem de solda olmak üzere iki tarafa simetrik bir şekilde konumlandırılmış. Haricinde alt tarafta bir adet sis lambamız var ve hava girişi görünümü verilen bir ızgara mevcut. Alt taraftaki bu piyano bilek gibi ama çok da piyano bilek değil. Renkli bir küçük lip görüntüsü verilmiş. O da gerçekten hoşuma gitti. Yine bu otomobilde bulunan üç yüz altmış kamera sisteminin ön tarafta bir kamerası bulunmakta. Otomobilin kaputuna geldiğimiz zaman geniş ve keskin çizgileri olan bir kaput bizleri karşılıyor. Bu da otomobilin tasarımına gerçekten güzel katkıda bulunduğunu söyleyebilirim. Otomobilin on dokuz inç çapındaki bir jantları bulunuyor ve bu jantlarda alaşım arkadaşlar. Ve içerisinde görmüş olduğunuz gibi kırmızı kaliperlerimiz var. Hemen burada üç yüz altmış kamera sistemimizin aynalardaki kameralarını görüyorsunuz ve bu aynalarımız otomatik katlanabiliyor. Arkaya doğru geçtiğimiz zaman hemen burada ilk göze çarpan şey aktif spoilerımız. Siz bu spoiler'ı dilediğiniz gibi açıp kapatabiliyorsunuz ama seksen kilometreden sonra otomobilin aerodinamisi için bu spoiler otomatik olarak açılıyor arkadaşlar. Spoiler'dan sonra en dikkat çekici şey ise görmüş olduğunuz gibi tek parça bir stop grubumuz var. Ön taraftaki far grubuna çok benzer bir tasarımda arka stop grubunda mevcut. Gerçekten tasarımını ben otomobilin çok beğendim. Biz otomobil severlerin gözüne hitap eden oldukça güzel bir tasarım olduğunu söyleyebilirim. Ve alt tarafta asıl bu otomobilin maharetli olduğu o kısım aktif egzoz çıkışları arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada dört adet egzoz çıkışımız mevcut. Siz dilerseniz ekranın sol kısmında bulunan tuştan egzozu açıp kapatabiliyorsunuz. Bu da gerçekten bu otomobilin artı özelliklerinden bir tanesi. Sürüşe geçtiğimiz zaman da bolca bu egzoz sesinden bahsedeceğim. Çok rahatsız edici bir ses değil ama gerçekten biz petrolheadleri mutlu edecek bir ses.
Arkada görmüş olduğunuz gibi yine üç yüz altmış derecenin bir kamerası ve bagaj kapağını açabileceğimiz bir buton konumlandırılmış. Şöyle dilerseniz otomatik bagajımızı da sizlerle birlikte açalım. üç yüz yetmiş beş litrelik bir bagaj bu otomobile birlikte sunuluyor. Bagajı açtığınız zaman arka camla birlikte açılıyor. Burada bir adet çıkartabileceğiniz pandizotunuz konumlandırılmış. İç kısma geldiğiniz zaman da iki adet file ve ışıklandırma mevcut. Haricinde ise alt kısımda stepne ve diğer trafik yardım malzemelerini koyabileceğiniz bir alan mevcut ki bu iç tasarımın da güzel bir kadife şeklinde kaplandığını söyleyebilirim. Herhangi bir metal saç falan görmüyorsunuz. O kısımda açıkçası otomobil beni şaşırttı. Hemen bagajımızı kapatalım. Hemen burada depo kapağımız bulunuyor ve otomobilin altmış beş litrelik bir deposu var. Gerçekten büyük bir deposu var otomobilin. Karma tüketimi de yedi litre arkadaşlar. Tabii siz bu otomobilde bir egzoz olduğu için <laughs> gazlamayı çok fazla yaparsanız bu yakıt tüketimi on iki on üç litrelere kadar çıkabiliyor. Ve gelin şimdi isterseniz bu otomobilin bir de kaputunun altına bakalım. Kalbinin altında bir beş turbo benzin bir motor bulunmakta ve bu motor dört silindir arkadaşlar. yüz yetmiş P S güç ve iki yüz yetmiş beş Newton metre torka sahip bu motor ve son hızımız iki yüze sınırlandırılmış. Kaputun altına hemen baktığım zaman amortisörlü kaput bizleri karşılıyor. Bu da gerçekten otomobillerde görmek istediğimiz bir detay. Ayrıca kaput altında yalıtım da konumlandırılmış. O gerçekten güzel bir detay. Silecek suyunu buradan dolduruyorsunuz. Hava girişimiz yine buradan. Akümüz ve otomobilin beyni hemen sağ tarafta konumlandırılmış. Ayrıca otomobilin kaput altı da otomobilin rengi olan Emerald Green rengine boyanmış. Buradan da maliyetten kaçmamışlar. Şimdi kaputun altından bahsettikten sonra bu otomobilin içine gelin birlikte bakalım. Dış renk olan Emerald Green ile oldukça uyumlu olan yeşil deri koltuklarımız ve iç trimlerimiz bizleri karşılıyor. Bunların da malzeme kalitesinin gerçekten çok iyi olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Yani dokunduğunuz her yer deri ve bu deri malzeme birleşim yerleri ve dikişleri oldukça güzel. Yine spor ve delikli deriye sahip bir direksiyonumuz mevcut. Bunların da dikişleri oldukça güzel. Ayrıca otomobilde üç farklı iç kombinasyonla satın alabiliyorsunuz. Siyah, şu anki görmüş olduğunuz yeşil ve Red Edition olan kırmızı koltukları satın alabiliyorsunuz. Ayrıca bu otomobil koltukları ısıtmalı arkadaşlar. Tek parça bir koltuğa sahibiz. Delikli bir deri. Gerçekten şu dikişleri, malzemesi ve yumuşaklığı benim çok hoşuma gitti. Hemen bu orta konsolda yine dikişli deri bir kolçağımız bulunmakta. Premium bir orta konsolumuz var. Marka buraya gerçekten oldukça önem vermiş. Bu malzeme kalitesi falan buranın gerçekten çok hoş ve herhangi bir trim sesi bu otomobilde mevcut değil. bir nokta sekiz metrekarelik bir cam tavanımız bulunuyor. Bu cam tavan açılmıyor ve bir perdesi bulunmuyor. Ve bu otomobilin cam tavanı sizi herhangi bir şekilde güneşe maruz bırakmıyor. Çünkü kendiliğinden karartılmış bir camla geliyor. Onun da gerçekten çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Ön konsola geldiğimiz zaman ise otuz üç inç çapındaki birleşik multimedya ve gösterge ekranımız bulunuyor. Ekranların çözünürlüğü oldukça güzel olmasına rağmen birazcık böyle takılmalar söz konusu. Orada açıkçası M G yedide ekranın hızı konusunda beni birazcık hayal kırıklığına uğrattı. Lakin otomobilin sürüşü gerçekten bu ekranın yavaşlığını hiç hatırlatmıyor sizlere. Onu sürüşe geçtiğimiz zaman yine detaylıca konuşacağız. Direksiyonda Arka tarafta pedal shiftlerimiz mevcut ve bu otomobilde yedi ileri ıslak çift kavramalı bir şanzıman bulunmakta. Asıl özelliği olan Süper Sport tuşumuz burada konumlandırılmış. Bu Süper Sport tuşuna bastığınız zaman otomobil direksiyonu ve gaz tepkimeleri gerçekten sertleşiyor. Egzozumuz açılıyor ve otomobil gerçekten çok atik başka bir hale geliyor. Ayrıca hemen sol tarafta dokunmatik olarak ön sis ve arka sisleri açabileceğiniz butonlar, otomobilin head-up display'ini açıp kapatabileceğiniz bir buton bulunuyor. Ve ayrıca buradaki dokunmatik ekranda üç farklı sürüş modu var. Normal, sport ve eco olmak üzere bunları da buradaki ekrandan seçebiliyorsunuz. Ve ses sistemi olarak da bu otomobilde dokuz hoparlörlü Bose ses sistemi kullanılmış. Gerçekten diğer otomobillerde test ettiğim Bose ses sistemlerine göre oldukça iyi olduğunu söyleyebilirim. Baslar ve tizler gerçekten yerinde. Burada bir adet kablosuz telefon şarj yerimiz var. Torpidomuzu da buradaki tuştan açabiliyorsunuz. İçerisi sert plastik. İç mekanda bir de aydınlatmanın altında gözlük kabımız bulunmakta. İçerisi kadife kaplı. Bunun da gerçekten hoş bir detay olduğunu söyleyebilirim. M G yedinin iç mekanından aktaracaklarım bu kadardı. Gelin şimdi bir de arka yaşam alanına birlikte bakalım. Otomobilin arka yaşam alanına geldiğimiz zaman ön taraftaki malzeme kalitesi arkada da devam ediyor. Hemen burada dokunduğunuz her yerler deri ve dikişli deri konumlandırılmış. Kapı açmalarımız biraz farklı. Otomobilin dört kapısını da hemen buradaki kapı tutamacının yanındaki yerden yukarı kaldırıp kapıyı açıyorsunuz ve direksiz kapı kollarımızı gördünüz zaten. Orta konsolda iki adet U S B Type-C portumuz konumlandırılmış ve havalandırma çıkışlarımız burada mevcut. Burada bir adet saklama alanınız ve koltuk arkalarında iki adet saklama alanı bulunuyor. Diz mesafesine geldiğimiz zaman ise oldukça tatminkar bir diz mesafesi var ve boyumun bir seksen iki olduğunu ve ön sürücü koltuğunun da bana ayarlı olduğunu unutmadan söyleyelim. Baş mesafesine gelecek olursak da açıkçası beni rahatsız etmiyor ama bir seksen beş bir doksan boyundaki kişileri birazcık rahatsız edebilir. Onlar da biraz daha böyle kavisli oturduğu zaman bu fastback tasarımın birazcık eksisi olan arka baş mesafesini törpüleyeceğini düşünüyorum. Ve arka koltukta içerisi dikişli deriyle kaplanmış iki adet bardaklığımız bulunuyor. Bunun da kalitesinin iyi olduğunu söyleyebilirim. Diğer otomobillerde burası aşağı falan değiyor. O benim çok hoşuma gitmiyor. Bu gerçekten hoşuma gitti. Ve yeşil koltuklarımız siyah detaylarıyla birlikte hoş duruyor. Çok küçük de olsa bir şaft tüneli yüksekliğimiz var ama bir sıkıntı yaşatacağını onun düşünmüyorum. Evet, M G yedinin arka yaşam alanından bahsedeceklerim bu kadardı. Gelin şimdi bu otomobilin asıl önemli olan sürüş kısmına birlikte geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi de M G yedinin sürüşündeyiz. Şu anda Kuzey Marmara Otoyolu'ndayız ve yüz kilometre saat hızla ilerliyoruz. Otomobil şu an Eco modunda. Otomobil direksiz bir tasarıma sahip olmasına rağmen yalıtımı oldukça güzel ve bu yalıtımın iyi olmasını da çift camlarımıza borçluyuz. Ön iki tarafta otomobilin çift cam konumlandırılmış. Şimdi hızlıca bir iç mekanda neler hissettiğimi bahsedeyim. Gösterge ekranımız gayet güzel. Devri ve hızı görebiliyorsunuz. Vitesinizi, otomobilin kalan yakıtını ve otomobilin sıcaklığını görebiliyorsunuz. Direksiyonun sol tarafı tamamen sürüş destek ekipmanlarına ayrılmış.
Buradaki bulunan tuşlar sayesinde dilerseniz aracı limitöre alabilirsiniz, dilerseniz hız sabitleyiciye, dilerseniz de adaptif sürüşü ayarlayabiliyorsunuz. Sağ taraftaki tuşlar tamamen multimedya ve sesli komut işlemleri için konumlandırılmış. Hissiyatlarının oldukça güzel olduğunu söyleyebilirim. Multimedya ekranımızın hemen altında dokunmatik panel şeklinde kısa yol tuşlarımız bulunuyor. Buradaki kısa yol tuşları sayesinde klimayı açıp kapatabiliyorsunuz. Dörtlümüz orada konumlandırılmış. Yine ön cam ve arka cam rezistansını da burada bulunan dokunmatik tuşlar sayesinde kolayca açıp kapatabiliyorsunuz. Orta konsolda ise sadece start stop butonumuz, vites seçicimiz, elektronik park frenimiz ve auto hold tuşumuz bulunuyor. Burada bir iki adet bardaklığımızın yanında yanlarda küçük de bir saklama alanı konumlandırılmış. Şimdi asıl otomobilin hissiyatına ve performans verilerine gelelim. Otomobil yüz yetmiş P S güce sahip. Bu da yüz altmış yedi beygir, yani horsepower olarak çevirebiliriz. Ve iki yüz yetmiş beş Newton metre torka sahip. yedi ileri ıslak çift kavrama bir şanzımanımız bulunmakta ve bu şanzıman gerçekten işini çok iyi yapıyor. Direksiyonda bulunan pedal shift'leri düşürdüğünüz zaman gerçekten hızı oldukça güzel ama otomobilde bir kesici isterdim yani. Vitesler birazcık safe atıyor yani. Otomobilin motorunu çok zorlamanıza izin vermiyor ama tuşlara bastığınız zaman direkt geçiş sağlıyor. Vites düşürüşleri oldukça hızlı olduğunu söyleyebilirim. Aracı birazcık da spor modda kullanmak istiyorum çünkü otomobilin sürüş modları arasında gerçekten çok fark edilebilir bir değişim söz konusu. Hem gaz tepkimesi olsun hem aracın genel karakteri ve direksiyon hissiyatı çok değişiyor. Mesela şu an bile direksiyon altmışla gidiyorum. Ona rağmen bayağı bir sertleşti. Bu da gerçekten biz otomobil severlerin istediği bir şey. Bu otomobilde bahsettiğimiz gibi spor bir egzozumuz bulunmakta. Onu da hemen ekrandan açalım. Dördüncü viteste bir gazlayalım bakalım. Şu an dip gaz gidiyorum. altı bin devir, yüz elli beş, altı binde attı vitesi. Yani böyle altı bin beş yüzlere falan gelip böyle daha sert bir şekilde atmasını ister miydim? Evet, sonuçta bu kabiliyete bence sahip ama orada da tabii mekanik ömrü, motorun ve şanzımanın mekanik ömrünü korumak adına böyle bir seçenek konumlandırılmış. Spor moddayız şu an. Aracın viraj kabiliyeti gerçekten çok güzel. Otomobilin şasisi benim çok hoşuma gitti. Direksiyon tepkileri ve bu yönlendirmelere verdiği tepki gerçekten çok hoş. Yani virajı dönerken otomobil sizinle birlikte dönüyor, onu hissediyorsunuz ve spor bir otomobil hissiyatı var. Keşke ülkemizde bu otomobilin daha yüksek beygirlerdeki iki sıfır motor hacmine sahip olan modeli de gelseydi. Onu da kullanmayı çok isterdim. Çünkü bu aracın şasisi gerçekten daha yüksek beygirleri kaldırabilecek kapasite olduğunu bana hissettirdi. Ve şimdi arkadaşlar birazcık da bu otomobili Süper Sport modunda kullanalım. Süper Sport aldığınız zaman head-up display'imize otomobilin devir göstergesi, vites ve hız seçenekleri geliyor. Normalde sadece hızı görüyorsunuz. Ve buradaki ekrandan turbonun basıncını, soğutma suyu sıcaklığını, giriş sıcaklığını ve yağ basıncını görebiliyorsunuz. Böyle farklı turuncu bir menü geliyor. Ve sağ tarafta G-metremiz açılıyor. Buradan gücü ve tork değerlerini de görebiliyorsunuz gösterge ekranından. Şimdi vites düşürüp birazcık gazlayalım. Şu an yüz seksen beş P S güce kadar ulaştı.
Otomobil ekranda onu söylüyor. Super Sport'ta Boost'la galiba birazcık daha fazla güç veriyor otomobil. yüz seksen beş P S güç. İlginç. yüz seksen altı P S'e kadar ulaşabiliyor otomobil. Gerçekten şaşırtıcı. Rüzgar sesi yüz yetmişten sonra birazcık daha artıyor haliyle. Rahatsız edici mi? Tabii ki de değil. Ve bu rüzgar sesini de aslında siz uzun yolda yolculuk yaparken çok duymazsınız. Çünkü dokuz hoparlörlü premium Bose ses sistemi bu otomobilde mevcut. Gerçekten kaliteli bir ses sistemi. Diğer markalardaki Bose ses sistemlerine kıyasla birazcık daha üst kademede olduğunu söyleyebilirim. Onun dışında lastik tarafından çok az ses alıyor otomobil. Genel olarak bu direkt ve kapıların olduğu yerden geliyor ses. Şasisinin rigidliğini gerçekten şerit değiştirirken ve viraj dönerken çok iyi algılıyorsunuz. Yani hemen sola kırdığınızda otomobil bütün haliyle sola geliyor. Yaklaşık beş metre uzunluğa sahip bir otomobil ve beş metrelik bir otomobilde bu hissiyatı yakalamak genelde kolay bir şey değil. Burada gerçekten güzel çalışılmış bu otomobilin şasisi üzerine onu en iyi şekilde hissediyorsunuz. Birazcık da frenlerden bahsetmek istiyorum. Otomobilin frenleri gerçekten çok başarılı arkadaşlar. Yani siz fren pedalına bastığınız zaman gerçekten güçlü bir frene sahip olduğunu hissediyorsunuz direkt otomobilde. Test etmiş olduğumuz diğer otomobillerin bir kısmında fren pedalı şehir içi kullanımlarda yumuşak olması adına başlarda birazcık hissiz olabiliyor. M G yedi herhangi böyle sorunla karşılaşmadım. Frene bastığınız andan itibaren altında güçlü bir fren olduğunu size otomobil hissettiriyor. Gaz pedalının yere bitişik olmasını isterdim. Lakin şu anda da bu şekliyle herhangi bir hissiyat açısından kötülüğünü söyleyemem. Bastığınız zaman en güzel şekilde otomobil hızlanıyor. Otomobilde tabela okuma, şerit takip, adaptif sürüş, çarpışma önleyici, yorgunluk algılayıcı gibi birçok güvenli sürüş destek ekipmanı mevcut. Onları da ekrandan bulunan kısa yoldan hızlıca açıp kapatabiliyorsunuz. Ayrıca bu otomobilin oldukça iyi yere basmasını sağlayan aktif spoiler'ı da ekrandan açıp kapatabiliyorsunuz. Ve bu araçta veri trafiği de mevcut. Otomobili internete bağlayabiliyorsunuz. Bu da gerçekten hoş bir detay. Şu anda da kablosuz CarPlay'i görüyorsunuz zaten. Otomobilde kablosuz olarak Android Auto ve CarPlay'i kullanabiliyorsunuz. Onun dışında spor egzozu normal, spor ve gelenek olarak ayarlayabiliyorsunuz. Gelenekte otomobilin gaz pedalına hangi devirde sertlikle bastıktan sonra egzoz açılsın ya da hangi devirden sonra egzoz açılsın gibi seçenekler mevcut. Ben ama sporda, yani egzoz valfinin tamamen açık, heyecan verici o pist sesini en iyi şekilde duymak istediğim için spor modda kullanılıyorum. Kolay giriş çıkış özelliği bu otomobilde mevcut. Siz otomobilden inerken elektrikli koltuklar kendi kendine geriye doğru geliyor. Onun dışında otomatik far asistanımız dediğimiz gibi mevcut. Şu anda gündüz olduğu için çok gözükmüyor ama ön göğüste ve kapılarda bir ambiyans aydınlatmamız mevcut. M G yediyi Türkiye'de iki farklı paket seçeneğiyle alabiliyorsunuz. Passion ve Excellence modeli. Excellence modeli en dolu paket oluyor ve bu paketle birlikte altı yedi adet farklı opsiyonunuz var. Passion paketi de oldukça dolu bir paket. Onun dışında otomobili altı farklı renk seçeneği arasından satın alabiliyorsunuz. Renkleri de şu an burada görüyorsunuz zaten. Ama bence en güzeli şu an kullanmış olduğumuz Emerald Green rengi. Benim gerçekten çok hoşuma gitti bu yeşil. Evet, M G yedi gerçekten premium bir otomobil. D sınıfında iddialı bir şekilde giriş yaptı ülkemizde. Lansman fiyatları rekabetçiydi.
Lakin Ö T V artışı sonrası bu otomobilde payını aldı. Şu anda kullanmış olduğumuz Excellence modelini iki milyon dokuz yüz yetmiş beş bin T L'ye satın alabiliyorsunuz. İlk çıktığında bu otomobilin fiyatı iki milyon dört yüz bin T L bandındaydı. Birazcık gazladık. Hemen şöyle sizlere yakıt tüketiminden de bahsetmek istiyorum. Otomobilin karma yakıt tüketim verisi yüz kilometrede yedi litre ve bizim de toplamda beş yüz altmış altı kilometrenin ortalama yakıt tüketimi on nokta dört litre arkadaşlar. Gerçekten bu gazlama ve bu beygirde bir nokta beş litre turbo beslemeye sahip bir motor için bence güzel değerler. on dört on beş litre de olabilirdi yani. on litre gerçekten makul bir değer olduğunu söyleyebilirim. Kısa süreli de yine on nokta dört litre yakmış bu otomobil son seksen beş kilometrenin ortalaması. Bir de farlarından bahsedelim. Hunter yani avcı tasarımına sahip ön far grubumuz otomatik led farlar sayesinde geceyi ve yolu oldukça güzel aydınlatıyor. Farlardan yana herhangi bir eleştirim yok. Stop grubumuz da ön taraftaki bu avcı tasarımını en iyi şekilde arkada da devam ettiriyor. Benzer yapıdalar zaten ve tek stop şeklinde olması gerçekten otomobilin karakteristiğine güzel katkıda bulunuyor. Otomobil oldukça dikkat çekici. Birlikteliğimiz boyunca gerçekten benzin istasyonuna durduğum zaman, park ettiğim zaman insanlar gelip sordu. Aa, bu otomobil ne? İlk defa görüyoruz, çok güzel gözüküyor tarzında yorumlar aldım. Haricinde diğer insanların bakışlarından da bu otomobilin dikkat çekici olduğunu en iyi şekilde hissediyorsunuz. Evet arkadaşlar, yeni M G yediden benim aktaracaklarım bu kadardı. Egzozu gerçekten güzel. Açıldığı zaman sizi en iyi şekilde tatmin ediyor. Otomobilin tasarımı zaten muazzam. Hem duruşuyla hem gidişiyle gerçekten insanı mutlu eden bir otomobil. Daha hızlı olmasını ister miydim? Elbette, ama bu yüz yetmiş P S'de gayet yeterli bir güç bu otomobil için. Otomobilin kasasını en iyi şekilde taşıyor. Günümüz otomobil çağında sahte egzoz çıkışlarının, yapay seslerin ve direksiyon hissiyatı olarak gerçekten çok yapay hissettiren otomobillerin satışa sunulduğu bir dönemde gerçekten direksiyon hissiyatı güzel olan, tatminkar bir spor egzoza sahip bir otomobili kullanmak ve test etmek çok keyifliydi. Yeni M G yedi de hem duruşuyla hem gidişiyle gerçekten farklı ve eşsiz bir otomobil. Benim çok hoşuma gitti. Siz neler düşünüyorsunuz? Fikrinizi mutlaka yorumlara bekliyorum. Bizi sosyal medya hesaplarımızdan da takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.